Biz ki şahinler sürüsüyüz. Hey!
Selam arkadaşlar, ben Sword of Avarosa. Yeni bir dereceli oyundayız. Yerleştirme maçlarını atıyorum şu anda.
Biz ki şahinler
Oyunu yeni build'le atacağız. Sezon 15'te build'imi değiştirdim. Videosunu kanalda yükledim. İzlemeyen varsa kontrol edebilir. Yeni build'imiz ilk kan almaya yönelik. Ayrıca Atakan'ı kesmeye yönelik. İki eşyayla Atakan'ı kesebiliyoruz.
gönülleri fethedeceğim.
Buna yönelik build hazırladım. Takımla bir invade'e geldik. Kimse yok sanırım. Hemen gidelim, farmlar geldi.
Fermanımdır.
Karşımıza Mordekaiser TR birincisi geldi arkadaşlar. Yani karşımıza şu anda gelebilecek en güçlü Mordekaiser geldi. Civalol adı. Belki aranızda bilenler vardır. YouTube'da videoları vardı. Görmüştüm. Oradan biliyorum.
Düşmandan yüz çevirmek korkaklıktır.
Biraz zor bir eşleşme olabilir. Tabi bizde de top lane'in gelmiş geçmiş en kral çarı var. Kolay kolay yamulmayız burada. <laughs>
Toprakları değil, gönülleri fethedeceğim. Senin deden, senin baban.
Safe oynamayı tercih etti.
Senin deden,
Amumu'yu kıstırdılar güzel. Oraya gidecektim de yetişti Diana.
şahinler sürüsüyüz.
Öfkemi fulleyip Mordekaiser'ın E'sini dodge'larsam bir takas arayacağım ona karşı. Şu an seviye üstünlüğü var. Mordekaiser'a bodoslama girmek sıkıntıdır. Çünkü tüm yeteneklerini size isabet ettirir. Direkt girersiniz. Pasifinin erkenden açılmasına yol açar. Pasifi erkenden açılırsa çok yüksek hasarlar çıkartabilir. Ayrıca çok hasar vereceği için W'su de güçleniyor erkenden. O yüzden dikkatli bir giriş yapacağız ona. Öfke dolmadan takas aramayacağım. Hasarımız yetmez ona. Öfkem dolu olsaydı bir takas arayabilirdik de. Ürünlerde ölümcül tempo bulut pelerini var. Hareket hızında sıkıntı çekeceğimizi zannetmiyorum. Tutuştur bastıkça hareket hızı gelecek bize. Ayrıca sıçratınca da hareket hızımız olacak. 2 saniyelik. Tüm Q'lar da yedik. Niye böyle oldu ya? Adam güzel oynuyor. Dodge'layamıyorum Q'sunu. Ayakkabıyı erkenden bitireceğiz ilk eşya. O zaman daha iyi dodge'layacağız yeteneklerini. Şu an çok zor gerçekten Q'sunu, E'sini dodge'lamak. Biraz yemlemeye çalışıyorum. Farm'a gider gibi yapıp geri çekiliyor. Yetenek kullanmasını sağlıyor. Şimdi takas için tam zamanı. Hadi güzel gidiyoruz. Çok free bir kill aldık ondan. Çok iyi girdik. E'sini ve Q'sunu dodge'ladık. Rakibi kesmeyi başardık.
Mordekaiser birincisi olabilir ama bizim de TR Tryndamere birinciliklerimiz var.
Yüz
Takımlar biraz dengesiz geliyor sanırım. Elmas var, Grandmaster var, Master var. Her telden oyuncular var. Niye böyle acaba? Bir sıkıntı var bence eşleştirme sisteminde.
diller.
Yana gank geldi ama Mordekaiser ulti basarsa ikimizden birini direkt kesebilir. Benim ultim yok. O yüzden yaklaşmayacağım ona. Diana'nın da çıkması iyi olur aslında. Zorlamamak lazım. Şu an kesilecek gibi değildi.
Düşmandan yüz çevirmek korkaklıktır. Toprakları
Yok, çok yanlış girdik ya. Her şeyini yedik, öyle girdik. Hatalı girdik burada. Hemen çıkalım. Q'sun E'sini yedik. Pasifi direkt açıldı. Bu şekilde girerseniz pasifi direkt açılıyor. Size çok yüksek burst hasar çıkartıyor. Ultinizi hemen basmak zorunda kalıyorsunuz. Birkaç bir şeyini dodge'layıp pasifin geç açılmasını sağlamamız lazım. İlk eşyamız mahvolmuş kralın kılıcı olacak arkadaşlar. Mordekaiser'a karşı.
Aşağı Hydra'yla kesemeyebiliriz Mordekaiser'ı. Mahvolmuş Kralın kılıcıyla ilk eşyayla en yüksek hasarı çıkartmamız gerekiyor. Ultisinden can kazandığı için, bizim canımızın %10'unu aldığı için, Mahvolmuş Kralın kılıcı da canı yüksek şampiyonlara etkili olduğu için o yönden de iyi olacak ayrıca. Challenger ifadesi atıyor. Daha önce Challenger'a çıkmış. O da. Güzel oynuyor. Fena değil yani. Mordekaiser. Şimdi birkaç bir şeyin dodge'layıp girmeye çalışacağım ona. E'sini dodge'layabilseydik belki olabilirdi. Canımız iyi değerde. Birkaç bir şeyin dodge'layıp girebiliriz şu anda. E'sini dodge'lamak istiyorum. Şimdi tam zamanı. İşte bu. Ne güzel kestik adamı ya öyle. Şu saatten sonra bayağı bir öne geçtik. Minyon da kaçıracak. Hemen dönelim. Ses atıyorlar. Fizz mid'de zaten.
Gönülleri fethedeceğim.
Artık Tiamat almıyorum arkadaşlar. Mahvolmuş aldığım zaman. Eskiden mahvolmuş aldıktan sonra Tiamat da alırdım. Hızlı farm yapabilmek için. Şu an eşyayı bölmemek için Tiamat almıyorum. Çünkü iki eşyayı ne kadar hızlı bitirsek o kadar iyi. Çizmemizi daha çabuk geliştiririz. Şimdi biraz yaklaşmasını bekliyorum. Direkt kule altına kaçar. Takas için iyi bir zaman değil. Şöyle ufaktan durduralım koridoru. Bakalım gelecek mi?
Düşmandan yüz çevirmek korkaklıktır.
Belliydi ama ya. O kadar SS attım. Bir ne yapmaya çalışıyor ki? 3 kişiler orada.
Düşmandan yüz çevirmek.
Yok, bunlar bir şey yapamayız. SS atınca çıksalardı oradan hiçbir şey olmayacaktı.
Ceddin, deden, neslin.
Bir biraz kötü oynuyor gibi geldi bana. Çok kill veriyor. Eşleştirme sisteminde çok dengesizlik var. Çok iyi oynayan oyuncular da geliyor, kötüler de geliyor. Karışık bir eşleştirme sistemi var şu anda. Sezon başı olduğu için sanırım. Böyle bir mid lane'den gidelim hemen. Burada kimse yok. Direkt kuleye oynayacağım buradan. Bot lane'e gitmeyi düşündüm de çok uzak bize. Oraya giden kadar fight biterdi.
Mordekaiser da bizim kulemizi aldı. Sıkıntı yok. Kulesini aldık biz de. Böyle direkt çıkacağım buradan. Keskin Gaga ile uğraşmayacağım. Rakip ormanı da aldık. Çok iyi oldu.
Ceddin, neslin baban.
Nami can basmasaydı alıyorduk onu da.
Gönülleri fethedeceğim.
İyi geldi ama buna dive atılır mı ki? Buna kolay kolay dive atamayız. Yakalandı ya. 19 dakikada 7 kill vermiş bir. Bayağı bir intliyor bence. Üstümüzde çok altın var. Trade girmeyeceğim onunla. Eşya bitirseydik trade atardım da. Şimdi girebiliriz. Bizimkiler geldi.
Atakan'ı alıyorlar ya. Atakan'ı kaçırdık. Hepsi bir anda buraya gelince takımımızın adamlar da direkt Atakan'a girdi.
Neslin
Doğru olanı yaptılar. Tristan biraz kastı zaten. 9 kilo var. Biraz zor bir maç olacak gibi.
düşmandan yüz çevirmek korkaklıktır.
Mid lane'e geldim ama keşke top lane'e gitseydim. Mordekaiser top lane'e gelir diye gittim bir de. Adam direkt mid'e geldi.
Biz ki şahinler.
Bunun arkası var. Direkt çıkacağım. Tehlikeli.
Gönülleri fethedeceğim.
Tek olsa denerdik de. Base atmayalım. Takımımız bastırıyor mid lane'den, bot lane'den. Biz de buradan ittirmeye devam edelim.
Düşmandan yüz çevirmek korkaklık.
Hiç riske atmadım. Direkt çıktım. Mid lane'i tutmamız gerekiyor acil. Öfkem olsaydı belki deneyebilirdik de. İyi para biriktirdik. Hemen eşyalarımızı alalım. Karşımızda çok fazla AP şampiyonlar olduğu için aklın sonu alıyorum. Gayet etkili olacak. Ayrıca Mordekaiser'ın ultisine karşı da etkili sıvışması. Timatsız da hiç kesilmiyor bu keskin gagalar.
Alameti kesmemiz gerekiyor. Oynarız buraya türlü. Güzel. Mordekaiser ne yaptı acaba? Güzel. Bu ne yapıyor? Saldı iyice oyunu. Yana bayağı bir fark attı Amumu'yu.
Çevirmek korkaklıktır.
Bot lane'imiz açık. Direkt bitirelim buradan. Oyunun gidişatı gayet iyi şu anda. Tryndamere çok kasmıştı ama taşıyamadı oyunu. Onu nasıl yedik ya?
Toprakları değil,
Bir yandan farmları yapıyoruz. Bir altın birikti. Sıradaki eşyamız Kraken olacak aklın sonundan sonra. Takımımız da Baron'u alıyor. Onları alsınlar Baron'u. Hemen bot lane'e gidelim. Oradan Baron buff'ı verelim. Girelim buradan. Takımımız da üstten ittirsin. İki tane inhibitör açık. Kolay kolay tutamazlar.
ceddin deden, neslin baban.
Evet, 3 inhibitörü açtık. Bu saatten sonra tutamazlar. Baron'umuz da var. Videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere.